Değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Geçmiş videolarda İktisat'tan 5 tane soru çözmüştük. Ancak onu yetersiz bularak daha irdeleyici bir konu üzerinde durmak istiyorum. Makro iktisadi konular üzerinde. Birazdan anlatacağım sorular üzerinden konular gerçekten değerli. Altın sorular diyebilirim. Sınav formatındadır tamamen ve sınavlarda çıkacağını %90 da olsa düşünmekteyim. Dilerseniz konuyu daha fazla uzatmadan sorulara geçelim. Milli gelire ulaşmak için aşağıdakilerden hangisi safi milli hasıladan düşünür? Öncelikle şıklara geçmeden önce soruyu bir de irdelememiz gerekiyor. Burada geçen safiden kasıt net. Yani net milli hasıladan düşürülmesi gerekiyor milli gelire ulaşabilmem için. Bunu bilebilmem için belirli bir çizelge var. Onu oluşturmam gerekiyor. Soruda safi milli hasıla dediği için gayri safi hasıladan başlayacağım. Gayri safi hasıladan, şimdi gayri safi hasıla üretim faktörlerini kapsıyor. Emek, sermaye, girişimci, doğal kaynaklar gibi. Tabii burada yer alan sermaye unsuru, sermaye zamanla kullandıktan sonra aşınmaya başlıyor. Aşınma dediğimiz yani kullandıkça tüketilen miktar payı diye adlandırabiliriz. O halde amortismanları düştüğümüz durumda karşımıza bir veri çıkıyor. Gayri safi yurt içi hasıla eksi amortismanlar bize safi yurt içi hasılayı vermektedir. Hocam şimdi şöyle bir durum var. Safi yurt içi hasıla, safi milli hasıla da olabilirdi. Ancak biz gayri safi yurt içi hasıla olarak tanımladığımızdan dolayı böyle bir sonuca ulaştık. Şimdi gayri safi yurt içi hasılayı elde ettikten sonra öyle bir şey düşünmem gerekiyor ki benim milli gelire ulaşabilmem gerekiyor. O halde gayri safi yurt içi hasıla eksi amortismanlar safi yurt içi hasıla. Bundan da dolaylı vergiler. Dolaylı vergiler birkaç tane örnek vermem gerekirse özellikle KDV, ÖTV gibi unsurlar, genel harcama vergilerini de dahil edebiliriz. Şimdi bunlar ne demek? Harcamalar üzerinden ve alınan vergiler. Bunları düştükten sonra artık biz milli gelire ulaşabiliriz.
Soruyu burada kesmeyeceğim tabii ki de. Diğer sorularda bu milli gelirden benzeşen sorularımız da olacaktır tabii. Artık cevabımıza ulaştıktan sonra artık şıkları irdeleyebiliriz. Yurt dışından elde edilen gelirler. Bu net faktör gelirleri olarak geçer. NFG, net faktör gelirleri. Yani yurt dışından elde edilen gelirler. Tabii bu net faktör gelirler eksi net faktör giderleri de var. Yani yurt dışından elde edilen giderler arasındaki fark net faktör gelirlerini oluşturacak. Bu daha çok gayri safi milli hasıladan gayri safi yurt içi hasılaya geçişte kullanılır. Dolaylı vergiler çözümleme üzerinde de gördüğümüz üzere safi yurt içi hasıladan dolaylı vergileri düştüğümüz takdirde bize milli gelir verecektir. Cevap bu. Ancak diğer şıklarda irdelemekte fayda var. Amortismanlar. Amortisman aşınma payı demiştik. Kullanıldıkça, çünkü sermaye zamanla aşınma değerine sahiptir. Örneğin bir televizyon aldığınız zaman bu dahi sermayedir. Televizyonu bir sene kullandığınız takdirde artık bunun fiyatı ilk alınan birinci eldeki gibi fiyat olmayacaktır. Değerinde düşüş meydana gelecektir. İşte bunları biz amortisman diyoruz. O halde amortismanlar da değil cevabımız. Sosyal sigorta kesenekleri. Bu da daha çok milli gelirden düşülen kalemler yani arasında yer alır. Sosyal sigorta kesenekleri indirim kalem olarak yer alır. Cevabımız B. Bu soruyu cevaplandırdıktan sonra dilerseniz hemen ikinci soruya geçelim. İkinci soru gayet güzel bir soru. Gayri safi yurt içi hasılanın hesaplanmasında toplam harcamalar yöntemini ne göre aşağıdakilerden hangisi dahil edilmez? Şimdi gayri safi yurt içi hasıla çeşitli tekniklerle elde edilebiliyor. Üretim tekniğiyle elde edilebiliyor ya da harcamalarla elde edilebiliyor ya da katma değer yöntemiyle de elde edilebiliyor. Ancak burada soru bize toplam harcamalar üzerinden sormaktadır. O halde bu toplam harcamaları bir irdelememiz gerekiyor. Soruda yer alan <clears throat> şöyle bir açıklama yapmamız daha mantıklı olur. Burada yer alan toplam harcamalar belli bir ekonomideki fertlerin, bireylerin ya da firmaların tüketim ve yatırım harcamaları ile devletin tüketim ve yatırım harcamaları ve ihracat ve ithalat arasındaki farktan oluşmaktadır. Burası biraz karmaşık gelmiş olabilir. Biz bunu basitleştirelim birazcık. Şimdi gelir eşittir C, C ne demek? Consumption yani tüketim, investment yani yatırım artı government yani kamu harcamaları artı X eksi M. Burada yer alan X eksi M net ihracat gelirleri. Yani biz buna NX diyebiliriz. O halde tüketim harcamaları yani özel hanelerin yaptıkları tüketim harcamaları, yatırım harcamaları, burada kamu harcamaları da dahil edilebilir.
Kamu harcamaları zaten net ihracat, ihracat ve ithalat, yani dışa satılan mal ve hizmetler, dış ülkeden alınan girdiler veya mal ve hizmetler olarak adlandırabiliriz. O halde toplam harcamalar yöntemine göre gayri safi yurt içi hasıla bu unsurlardan elde edilir. Şimdi şıklara geçtiğimiz takdirde A seçeneğinde kitlerin yatırım harcamalarından bahsediliyor. Kitlerin yatırım harcamaları şu kategoride yer alır. Kamu gayri safi sabit sermaye yatırımı niteliğinde yer alır. Yani kitlerin yapmış olduğu yatırım harcamaları da gayri safi yurt içi hasılanın hesaplanmasında kullanılır. İkincisi bakanlıkların cari harcamaları. Bu da nihai tüketim harcamalar içerisinde yer alır. Yani nihai demek tamamlanmış ürün veya mal ve hizmet olarak adlandırılır. Peki cari ne demek? Cari harcamalar şu demek. Genellikle kamunun tüketim için almış olduğu mal ve hizmetlerdir. Kırtasiye giderleri olabilir, malzeme giderleri olabilir, elektrik giderleri olabilir. Yani tüketim amaçlı yapılan her türlü harcamalardır aslında. Kamunun yani faaliyetlerini yürütebilmek için uzun faydalı bir harcama türü değildir. Dedikten sonra hane halkının yeni konut alımları. Dikkat edersek burada hane halkı diye bir şeyden bahsetmiş. Hane halkı aynı çatı altında yaşayan insanlar topluluğu diyebiliriz. Yani bu ekonomik sistemde döngü safhasından biri. İşte girdi talep edenler, girdi alanlar, oradan üretim piyasası, mal ve hizmet piyasası, ardından devlet üzerinden vergi alarak tekrardan üretim faktörleri. Yani böyle bir döngü sistemi var. Buradaki hane halkından kasıt o. Şimdi buradaki hane halkının yapmış olduğu konut özel sektör gayri safi sabit sermaye yatırım niteliğinde yer alır. Konut yatırımları da yatırım harcamaları niteliğindedir. Çünkü konutların faydası bir yıldan daha uzun vadeli yer almaktadır. Firmaların yeni tesis alımları, firmaların yapmış olduğu yeni tesis alımları da özel sektör gayri safi sabit sermaye niteliğindedir. Çünkü firmaların üretime tesis ettiği, yani yatırım olarak çeşitli ürünleri alınmaları gayri safi yurt içi hasılada belirli bir artış meydana getirir. Çünkü şu kalemlerden birinde bir artış getirir. Hangisinde artış getirir derseniz de yatırım harcamalarında bir artış meydana getirir. Devlet bütçesinden yapılan transfer harcamaları. Burada durmaktayız. Neden burada duruyoruz? Çünkü transfer harcamaları gayri safi yurt içi hasılanın toplam harcamaları yöntemine dahil edilmez. Nedeni ise şudur. Karşılıksız olmasından kaynaklanır. Çünkü bunlar aslında gayri safi yurt içi hasılayı artırır ancak dolaylı yollardan artırır. Doğrudan artırmaz. Şuradaki 4 saydığımız husus doğrudan artırma niteliğine sahiptir. Ancak çeşitli mal ve hizmetten, yani yapılan harcama karşılığında karşılıksızdır. Bundan kasıt ne demektir? Siz bir emekli maaşı verdiğiniz takdirde Emekli maaşı kamuda herhangi bir hizmet zamanında bulunmuş bir insanın kamudan ayrılarak artık hayatını sürdürebilmesi için gerekli olan ücretlerdir. Ancak dikkat ederseniz burada kamuya hizmet sonlanmaktadır. Yani karşılığında herhangi bir hizmet alınmaz. Daha açıklayıcı olması açısından öğrenci bursları, öğrenciye yapılan harcamalar ancak karşılığında herhangi bir mal ve hizmet alınmaz. Ancak bir bina alınması deseydi ilgili dönemde o zaman yatırım harcamalarına dahil edebilirdik. İlerleyen dönemlerde olmuş olsaydı bu sermaye teşkili kamu harcamaları niteliğine girerdi. Çünkü ekonomide daha önceden üretilmiş, yani ikinci mal kategorisinde ikinci el mal gibi düşünülebilirdi. Tabii burada konunun dışına çıkmamak da gerekir. O yüzden transfer harcamalarının karşılıksız olması nedeniyle buradaki yer alan zaten tüketim, yatırım, kamu harcamaları ve net ihracat kalemlerine dahil edilmez. Çünkü karşılıksızdır. Karşılığında herhangi bir mal ve hizmet alınmaz. Ancak burada sayılan hepsinde tüketimde dahi mal ve hizmet alınır karşılığında. O yüzden cevabımız E arkadaşlar. Sorumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi üretim faktörlerini gösterir? Üretim faktörleri çeşitli girdilerin kullanılmasını ifade eder. Mesela siz bir firma olarak bir işçiyi istihdam edersiniz. İşte orada yer alan iş gücünden kasıt emek, yani labor bir üretim faktörüdür. Yani üretimi oluşturan ilk doğrudan etkiyi meydana getiren üretim faktöründen biri iş gücüdür. Siz bu girdileri yani iş gücünü kullanarak çeşitli mal ve hizmet üretirsiniz. Bunlara da çıktı adı verilir. Üretim fonksiyonlarında yer alır. O halde üretim faktörleri normalde 4 kategoriye ayrılır. İş gücü, ham madde, doğal kaynaklar ve sermaye. Şimdi burada iş gücü yer alır. Ham madde ise firmaların daha çok kullanmış oldukları girdi mallarıdır. Üretimde kullanmak amaçlı üretim faktörleri arasında yer alır. Sermaye de üretim faktörleri arasında yer alır. Ancak emekle iş gücü aynı anlama geldiğinden dolayı yer al. Bu şık doğru olamaz. B şıkkına geçtiğimiz zaman kira, ücret, faiz ve kar. Şimdi burada şöyle bir husus var. Şimdi faiz dikkat edersek doğrudan üretim faktörü değildir. Üretim faktörü sonrasında elde edilen şeydir. Mesela sermaye. Siz mesela bir sermayenizi atıyorum herhangi bir malınızı birine kiraladığınız zaman genellikle bunu leasing firmaları yapar, finansal kiralama şirketleri yapar. Karşında faiz gelirleri elde ederler. Ücret ise iş gücünün üretime katılması sonrasında elde ettiğidir. Siz bir işçiyi çalıştırdığınız takdirde ona ücret vermek zorunda kalırsınız. Üretim faktöründen milli gelirden almış olduğu paydır kısaca. Kiranın ilgisi yoktur. Karın da yoktur. C şıkkı üretim, dağıtım, fiyatlama, pazarlama. Pazarlama daha çok bir mal veya hizmetin Çeşitli bölgesel birimlere aktarılması amacıyla çeşitli satış tekniklerinin belirlenmesidir. Üretim faktörleriyle doğrudan bir ilişkisi yoktur. Doğal kaynaklar, iş gücü, sermaye ve girişimcilik. Cevabımız budur. Ancak E şıkkında incelemekte fayda vardır. İşçiler iş gücü olarak nitelendirsek dahi firmalar burada yer almaz. Firmalar üretimi gerçekleştiren birimlerdir. Üretim faktörleri değildir. Yani firmalar üretimi gerçekleştirdiği takdirde bundan bir çıktı değeri elde ederler. Devlet üretim faktörü olarak yer almaz. Üretime doğrudan veya dolaylı yollarla katılan bir birimdir. Hane halkı da tüketici olarak yer alan bir birimdir. Cevabımız bu yüzden D şıkkıdır. Aşağıdaki üretim faktörlerinin hangisinde faktör geliri negatif olabilir? Şimdi bu konuyu şöyle açıklamakta fayda var. Şimdi üretim faktörlerine yukarıda değinmiştik. Üretim faktörlerine değindikten sonra hangisi negatif bir değer alabilir diye bir soru çıktı karşımıza. Burada ne yapacağız? Şimdi bunların üretimden almış oldukları payları önce değerlendirmek gerekirse, ücret, siz bir emeği çalıştırdığınız takdirde, yani işçiyi çalıştırdığınız takdirde ücret elde edersiniz. Sermaye dediğimiz üstteki soruda bahsetmiştik. Yukarıdaki soruda finansal kiralama şirketlerinin yapmış oldukları sermaye hizmetleri biriminde bahsetmiştik. Bunlar faiz elde eder. Ücret zaten emeğin üretime katılması sonrasında elde ettiği şeydir. Toprak ise doğal kaynaklar arasında yer alır. Burada hangisi? Şimdi arkadaşlar soruyu eksik yazmışım. Burada müteşebbis de yer almak zorunda. Yoksa sorumuz hatalı görünecek. Müteşebbisten kasıt ise girişimci demektir. Bu üretim faktörlerini bir araya getirip bundan belirli bir üretim elde eden kişidir. Kar edebileceği gibi zarar da edebilir. O yüzden dolayı faktör geliri burada negatif olabilir. Yani siz bir işletme kurduğunuz zaman kar da edebilirsiniz, zarar da edebilirsiniz. Ve burada negatif olabilir diyor. O yüzden dolayı cevabımız E şıkkıdır.